Hepinize merhabalar arkadaşlar. 5. sınıf sosyal bilgiler dersimizin 3. ünitesi olan Yaşadığımız Yer ünitesini inceleyeceğiz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Haritayı tanıyorum başlığıyla başlayalım. Öncelikle harita nedir? Harita yeryüzünün tamamının veya bir kısmının belli bir oranda küçültülerek kağıda çizilmesidir. Farklı kullanım amaçları için hazırlanmış haritalar vardır. Örneğin burada fiziki haritayı görüyoruz. Türkiye fiziki haritasını görüyoruz. Belli bir bölgedeki gezilebilecek yerleri gösteren turizm haritaları vardır. Veya ulaşım yollarını gösteren yol haritaları. Bunlardan bazıları olarak örnek gösterebiliriz. Şimdi haritanın ölçeği yani küçültme oranı işte bu kısımda gösterilmektedir ve harita nedir? Belli bir oranda küçültülerek çizilmektedir. Şimdi yükselti basamaklarına bakalım. 0 deniz seviyesi olarak kabul edilir. 0 metre deniz seviyesidir. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça, örneğin 400 metrelere kadar çıkıldıkça yeşil rengi görüyoruz. Peki yükselti arttıkça ne yapıyorum? Rengim sarıya, sarıdan açık kahverengiye ve artık 2000 metre üstünde yani 3500 metre sonrasında 4500 metrelere kadar koyu kahve olduğunu görüyorum. O zaman haritamıza baktığımız zaman yükseltinin nerede en fazla olduğunu görebiliriz. Burada koyu kahverengilerin en fazla olduğu Doğu Anadolu bölgesinde yükseltinin çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi de fiziki haritada görebileceğimiz bazı yer şekillerini tanıyalım. Örneğin şurada gördüğümüz yükseltiler nedir? Dağ. Dağlar nedir? Çevresine göre yüksekte olan, tabandan zirveye doğru yamaçları eğimli yeryüzü şekillerine dağ ismi veriyoruz. Peki şurada gördüğümüz akarsu ne demektir? Bir yatakta eğim boyunca akan, gördüğünüz gibi yağmur, kar erimeleri veya kaynaklarda oluşan sulara da ne diyoruz? Akarsu diyoruz. Şimdi de vadiye bakalım. Akarsuların yatağını aşındırarak oluşturduğu yüzey şekillerine vadi diyoruz. Burada da görselimizde görebiliyoruz. Şimdi ova neresi? Ova şu kısım, çevresine göre alçakta kalan ve akarsu vadilerinin derin olmadığı düzlüklere ova diyoruz. Plato nedir peki? Ovanın tam tersine bu sefer çevresine göre yüksekte kalan, şurada gördüğümüz kısımlar çevresine göre yüksekte kalan derin akarsu vadilerinin bulunduğu geniş düzlüklere de plato ismi verilir. Göl bildiğiniz gibi karalardaki çukurlara birikmiş durgun sulara göl denilmektedir.
Fiziki haritamıza tekrar bakacak olursak yükseltinin demiştik ki yeşil tonlardan sarı ve kahverengi, kahverenginin koyu tonlarına kadar yükseltinin arttığını söylemiştik. Şimdi de hava durumu ve hava olaylarına kısaca göz atalım. Hava durumu nedir? Hava durumu kısa süreli hava olaylarını gösterir. Havada meydana gelen ısınma, soğuma, yağmur, sis, rüzgar gibi değişimlere ne isim veriyoruz? Hava olayları diyoruz. Ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü hava tahminleri yapmaktadır. Ve gün içerisinde değişik hava olayları yaşandığı görülmektedir. Şimdi de iklime bakalım. İklim nedir? Bir yerde hava olaylarının uzun yıllar boyunca gösterdiği ortalama duruma iklim denir. Ne demiştik? Hava durumu kısa süreli hava olaylarını gösterirken iklim uzun süreli hava olaylarının ortalamalarını göstermektedir. Peki iklim çeşitlerine bakalım. İklim çeşitleri nelerdir? Karasal iklim, Akdeniz iklimi ve Karadeniz iklimi olmak üzere 3 çeşit iklim görülmektedir. Karasal iklim nasıldır? Bakalım. Karasal iklimde yazlar sıcak ve kuraktır. Kışlar ise soğuk ve kar yağışlıdır. Karasal iklimin özelliği budur. Bitki örtüsü nedir karasal iklimde? Bozkırdır bitki örtüsü. Ve kırsal kesimde evler kerpiçten yapılmaktadır. Çünkü bu malzeme hava sıcakken evin serin olmasını, hava soğukken de evin sıcak olmasını sağlamakta. Peki yetiştirilen ürünlere baktığımızda buğday en fazla yetiştirilen ürünler arasında buğday gelmektedir. Akdeniz iklimine bakalım. Akdeniz ikliminde nasıl? Yazlar yine sıcak ve kurak. Kışlar ise ılık ve yağışlıdır Akdeniz ikliminde. Karasal iklime göre ılık ve yağışlı. Karasal iklimde nasıldı? Soğuktu kışlar ve kar yağışlıydı. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü makidir. Ve iklime uygun yapı malzemesi nedir Akdeniz ikliminde? Taştır. Ve turunçgil üretimi için elverişlidir. Turunçgiller hangileriydi? Hangi meyvelerdi? Portakal, mandalina gibi meyveler turunçgiller üretimi için Akdeniz iklimi elverişlidir. Ve yaz turizminin gelişmesinde yine Akdeniz iklimi katkı sağlamıştır. Şimdi de diğer iklim türümüz Karadeniz iklimine bakalım. Karadeniz ikliminde nasıl? Her mevsim yağışlıdır ve ılımandır. Ve buna bağlı olarak yağışların fazla olmasından dolayı bitki örtüsü nedir? Ormandır bitki örtüsü. Ve kırsal kesimde evler genellikle ahşaptır. Çünkü bu malzeme burada daha kolaylıkla bulunabilmektedir. Çay üretimi Doğu Karadeniz kıyılarında yapılmaktadır. Çay Doğu Karadeniz kıyısında üretilmekte. Ve Doğu Karadeniz sürekli yağış alan bir bölümdür.
Fiziki haritamızda yükseltinin tonlarına bakmıştık ve iklim çeşitlerimize de baktık. Şimdi diyelim ki ya dağlık, yüksek ve engebeli bir bölge. Kışlar çok soğuk ve sert. Neresidir burası? Dağlık ve engebeli. Kışlar uzun ve soğuk, sert geçiyor. Karasal iklim hüküm sürüyor. O zaman ulaşım zor. Tarım açısından pek elverişli olmayan şehirler var. Tabii ki neresidir? Yükseltinin en fazla olduğu Doğu Anadolu bölgesidir diyebiliriz burası için. Peki yaşadığımız yerin iklimi nemli ve yağışlıysa, ormanlar çok geniş yer kaplıyorsa ve her mevsim neredeyse yağışlıysa neresi olabilir burası? Karadeniz ikliminin olduğu Karadeniz bölgesi olabilir. Bir başka örnek yapalım. Örneğin kışların ılık, yazların sıcak ve uzun geçtiği bir yer, yaz turizminin çok elverişli olduğu, doğal ve tarihi pek çok varlığa sahip olan, şehirleri olan bölgemiz neresidir? Tabii ki Akdeniz bölgesidir. Nüfusa bakacak olursak Türkiye'de nüfusun en kalabalık olduğu il hangisidir? İstanbul'dur. Peki neden İstanbul bu kadar kalabalık ve nüfusu fazladır? Sanayi gelişmiştir burada. Ticaret, bankacılık gelişmiştir ve ekonomik faaliyetler gelişme göstermiş. İş imkanlarının fazla olması nedeniyle sürekli göç alan bir şehirdir. Ve bu nedenden dolayı eğitim, sağlık, sosyal imkanlar da yine burada daha fazla olduğu için nüfus burada çok yoğun bir şekilde toplanmıştır diyebiliriz. Evet, şimdi de insanlar doğayı nasıl şekillendirmişlerdir? Ona bakalım. Yol yaparken örneğin önlerine çıkan engelleri aşmak için ne yapmışlar? Tüneller yapmışlardır. Veya konutlar yaparak kendilerine yerleşim alanları oluşturmuşlardır. Su, enerji sağlamak için, ihtiyaçlarını gidermek için akarsuların önlerine barajlar yapmışlardır ve akarsuların üzerinden geçebilmek için köprüler yapmışlar. Aynı zamanda topraktan yararlanmak, toprağı işleyip ürünler yetiştirmek için tarlalar açmışlardır. Ve madenleri çıkarıp yeni ürünler yapmak için, madenleri çıkarmak için de maden ocakları açmışlardır. Şimdi de doğal afetlere bakalım. Doğal afetler nelerdir? Can ve mal kaybına neden olan deprem, sel, heyelan, erozyon gibi doğal olaylara doğal afetler denilmektedir. Bunlara bakalım. Heyelan nedir?
Yağışın fazla olduğu yerlerde dik yamaçlardan aşağıya doğru bir toprak parçasının kayarak yer değiştirmesidir. En çok heyelan olayları nerede görülür? Karadeniz kıyılarında görülür. Çünkü yağış orada çok fazladır. Heyelanın önüne geçmenin en etkin yolu nedir? Ağaçlandırma yapmaktır. Çığa bakalım. Çığ, eğimli dağ yamaçlarında biriken karın kütleler halinde koparak aşağıya düşmesi olayına da çığ denilmektedir. Çığ en fazla nerede görülmekte? Doğu Anadolu'da kar yağışının çok fazla olduğu bu bölgelerde en fazla görülmektedir. Sel olayına bakalım. Sel nedir? Aşırı yağışlar ve kar erimeleri sonucunda oluşan su baskınlarına sel denilmektedir. En çok da nerede görülmektedir? Yine Karadeniz kıyılarında. Yağış fazla olduğu için Marmara ve Karadeniz kıyılarında fazla görülür. Fırtına. Fırtına neydi? Farklı sıcaklıktaki hava kütlelerinin çarpışmasıyla oluşan şiddetli rüzgarlardı. Bunlardan başka en önemli doğal afetlerden birisi deprem. Depremler neydi? Yer kabuğundaki kırılmalar, ani kırılmalar nedeniyle derin katmanlarının özellikle kırılıp yer değiştirmesi sonucu gerçekleşen ani sarsıntılara deprem denilmekteydi. Doğal afetlere müdahale için hangi kuruluş kurulmuştur? AFAD, yani Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nın kısaltması olan AFAD kurulmuştur. Afetlerden bir başkası da orman yangınlarıdır. Orman yangınları da en çok Akdeniz ve Ege kıyılarında görülür. Neden? Çünkü burada yaz ayları kurak geçmektedir. Sıcaklıklar fazladır. Bu yüzden örneğin yıldırım düşmesi ya da kuru otların yüksek sıcaklık nedeniyle tutuşması veya insanların yaptığı hatalar sonucunda orman yangınları da yine görülmektedir. Şimdi de bazı çevre sorunlarına bakalım. Çevre sorunlarından hangileri var? Gürültü kirliliği örneğin. İnsanları rahatsız eden, insan sağlığına zarar veren sesler gürültü kirliliği oluşturur. Örneğin sanayi kuruluşlarının, iş makinelerinin sesleri, ulaşım araçlarının sesleri veya yüksek sesle müzik yapılan yerlerin sesleri, kalabalıklardaki sesler veya yüksek sesle konuşan, bağıran insanlar gürültü kirliliğine neden olmaktadır. Bir başka çevre sorunu hava kirliliği. Hava kirliliğine ne neden oluyor? Atmosferdeki zararlı gazlar artık insanlara ve diğer canlılara zarar verecek miktara ulaşıyor. Bundan dolayı da hava kirliliği oluşmaktadır. Ulaşım araçları, elektrik santralleri, binalardaki ısınma amaçlı kullanılan yakıtlar veya bunlar hava kirliliğine neden olmaktadır.
Su kirliliği, zararlı maddelerin suya karışmasıyla su kirliliği oluşmaktadır. Örneğin termik santraller, gübreler, kimyasal ilaçlar, sanayi atıkları, bunlar su kirliliğinin başlıca nedenleridir. Diğer bir çevre sorunumuz erozyon. Erozyon nedir? Su, rüzgar gibi dış etkenlerle toprak örtüsünün aşınarak başka alanlara taşınmasına erozyon denilir. Erozyon da yine ormanların yok edilmesi, aşırı otlatma gibi faaliyetler erozyonun etkilerini artırmaktadır. Bir başka çevre sorunu toprak kirliliği. Toprak kirliliği nedir? Toprağa karışan bazı zararlı maddeler toprağın niteliğini bozmaktadır. İlaç veya gübrelerden kaynaklanan kimyasal maddeler olabilir. Çöpler veya atıklar. Yine sulardan toprağa karışan maddeler. Bunlar toprak kirliliğine neden olabilmektedir. Böylece 3. ünitenin sonuna geldik. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.